Merhaba kıymetli izleyiciler, Kar Orhan kanalına yeniden hoş geldiniz. Yaklaşık 3 ay süren uzun bir sessizliğin ardından yeniden tarih sahnesine dönüyoruz. Kuruluş Osman Destanı'nın sona ermesiyle birlikte şimdi gözler yeni bir döneme çevrildi. Artık sahnede Osman Bey'in oğlu, devletin ikinci kurucusu olacak Orhan Gazi var. Ve evet dostlar, beklenen an geldi. Kuruluş Orhan dizisinin ilk fragmanı sonunda yayınlandı. İlk bölüm ise önümüzdeki çarşamba akşamı izleyiciyle buluşacak. Ama şunu en başta söyleyelim. Bu sezon alıştığımızdan çok daha farklı olacak. Yeni yüzler, daha derin çatışmalar, güçlü düşmanlar ve politik oyunlarla dolu bir dönem bizi bekliyor. Fragman kısa olsa da verdiği mesajlar oldukça net ve güçlüydü. Artık Kuruluş Orhan sadece bir devam hikayesi değil, yeni bir çağın başlangıcı olacak. Fragmanın en dikkat çeken sahnesi beylerin toplandığı savaş çadırıydı. Orhan'ın liderlik ettiği bu toplantıda Cerkutay'ın yüzündeki huzursuzluk hemen göze çarpıyor. Onun içten içe başka bir tarafa meyilli olduğu belli. Bu taraf kim olabilir? Elbette ki Alaeddin. Eğer tahminler doğruysa dizinin ilk bölümlerinde bile iki kardeş arasında bir liderlik mücadelesi izlememiz mümkün. Tarihi kaynaklara baktığımızda Alaeddin Bey'in daha çok ilim ve idareye yöneldiğini, Orhan Gazi'nin ise savaşçı bir ruhla devletin sınırlarını genişletmeye odaklandığını biliyoruz. Dizi eğer bu tarihsel gerilimi ekranlara taşırsa seyirciyi büyük bir iç çatışmanın içine sürükleyecek. Bilgelik mi yoksa kılıç mı galip gelecek? Devleti kim şekillendirecek? Düşünen mi? Savaşan mı? Fragmanda ayrıca Cerkutay ve Boran Alp'in yaşlandığını da fark ettik. Bu detay zamanın ilerlediğini ve artık yeni kuşağın sahneye çıktığını açıkça gösteriyor. Peki bu iki kahraman hala ön saflarda mı olacak? Yoksa artık tecrübelerini gençlere aktaran rehberler mi haline gelecekler? Bu soru dizinin duygusal yönünü güçlendirecek en önemli unsurlardan biri olacak. Çünkü onlar sadece savaşçı değil, aynı zamanda Osman Bey'in mirasını taşıyan son gazilerden. Bir başka önemli nokta ise Osman Bey'in rolü. Aldığımız bilgilere göre Burak Özçivit bu sezon dizide yalnızca Osman'ın hastalığı ve vefatı döneminde yer alacak. Yani Osman Bey dönemi yavaş yavaş kapanıyor. Bu da Kuruluş Orhan'ın yepyeni bir ruhla bambaşka bir çağ başlatacağı anlamına geliyor. Aynı şekilde Bala Hatun karakterinin hikayesi de Osman'ın ölümünden önce sona erecek gibi duruyor. Bu durumda tüm odak artık Orhan Gazi'ye kayacak. Onun kararları, savaşları ve kardeşiyle ilişkisi dizinin kalbini oluşturacak.
Ve gelelim sezonun en merak edilen kısmına, yeni düşman. Fragmanda kısa da olsa gördüğümüz Vasilius, bu sezonun ana kötüsü olacak. Sert bakışları, otoriter tavrı ve gizemli duruşuyla fragmanda bile izleyiciye ben farklı bir düşmanım mesajını veriyor. Eğer senaryo ona yeterince alan tanırsa, Vasilius belki de dizinin bugüne kadar gördüğü en zeki ve tehlikeli Bizans komutanı olabilir. Peki Orhan Gazi böyle bir düşmana karşı nasıl bir strateji izleyecek? Savaş meydanında mı yoksa diplomasiyle mi üstün gelecek? Bu soruların yanıtı sezonun en heyecanlı anlarını belirleyecek. Fragmanda bir başka dikkat çekici unsur ise bozkurt sembolünün geri dönmesi. Kurt, Türk kültüründe özgürlüğün, cesaretin ve rehberliğin simgesidir. Orhan'ın arkasında beliren kurt figürü aslında yeni neslin atalarının ruhunu taşıdığını anlatıyor. Bu sahne seyirciye net bir mesaj veriyor. Osman'ın kanı hala damarlarımızda akıyor. Yönetmen Mehmet Bozdağ böylece serinin köklerine saygı duruşunda bulunurken aynı zamanda yeni bir çağın kapılarını da aralıyor. Dizideki atmosferde oldukça dikkat çekici. Görsel kalite, müzik ve savaş sahnelerinin tonu, Kuruluş Osman dönemine göre daha karanlık ve ciddi. Bu da bize Orhan'ın devrinin daha politik, daha sert ve daha stratejik olacağını gösteriyor. Çünkü artık mesele sadece toprak kazanmak değil, devleti kurumsallaştırmak. Ve tarih bize gösteriyor ki Orhan Gazi tam da bunu başardı. O, sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda Osmanlı Devleti'nin gerçek mimarıydı.